Kaç yaşında? 3 yaşında.
En iyi narkotik polisi anne projesi, İçişleri Bakanımız Sayın Süleyman Soylu'nun talimatlarıyla tüm Türkiye'de olduğu gibi Aydın ilinde de bu projemizi uygulamaya geçirmek için bugün sizlerle paylaşmak üzere bir aradayız. Özellikle narkotik suçlarla ilgili olarak son yıllarda Türkiye genelinde önemli çalışmalar gerçekleştiriliyor. İçişleri Bakanlığımız bünyesi içerisinde Narkolog projesi uygulamaya başlandı 2017 yılı içerisinde. 2018 yılı içerisinde UYUMA aplikasyonu gerçekleştirildi yerli bir yazılımla. Uyuşturucuyla, bağımlılıkla mücadelede herkese önemli görev ve sorumluluklar düşüyor. Bu anlamda geliştirilen UYUMA projesiyle herkesin bulunduğu bölgedeki bir durumu ihbar edebileceği, bildirebileceği bir mekanizma. Özellikle şunu belirtmek isterim, İhbarda bulunan kişilerin kimlikleri kesinlikle gizli tutulmaktadır. Bu anlamda herkesin rahat olması ve kafasında herhangi bir soru işareti bulunmaması gerekiyor. Gerek Google Play'de gerek App Store'dan bunlar telefonlara indirilebilmekte ve bu noktada ilgili birimlerimize herhangi bir olumsuzluk olduğunda bildirimde bulunabilmektedirler. Bunun da kamuoyunda paylaşılması, duyurulması, vatandaşlarımızın bu konuda daha duyarlı hale gelmesine önemli bir katkı sağlayacaktır. Temennimiz çok sayıda kişinin bu programı indirmesi ve olumsuz bir durum tespit ettiğinde bunu ilgili birimlerle paylaşmasıdır. Bu vatandaşlık görevidir. Bu madde bağımlılığıyla, narkotik suçlarla mücadelede hepimize düşen görevlerin yerine getirilmesinden ibarettir. Geçtiğimiz hafta içerisinde Narkotik Suçlar Daire Başkanı ilimize geldi. Değerlendirmeler yaptık. Gerek jandarmamız gerek polisimiz büyük bir özveriyle çalışıyor. Biz bu alanda mücadelede en iyi iller arasında yer almaktayız. Bu bakımdan ama bu bizi rehavete kaptırmamalı. Daha ciddi, daha duyarlı bir şekilde herkesin bu konuda hareket etmesi gerektiğini düşünüyoruz. UYUMA projesi farklı bir proje. Bu aplikasyon olarak indiriliyor. Burada hemen olumsuz bir durum olduğunda bu ilgili birimlerimizi otomatik olarak düşüyor. Bunu özellikle paylaşılması, duyurulması ve birçok kişinin bu programı indirmesini özellikle bekliyoruz. Bunlarla ilgili broşürler var. Bunları da özellikle dağıtacak arkadaşlarımız, özellikle UYUMA projesi, madde bağımlılığıyla mücadele merkezleri, bunları da sizlerle de paylaşacağız. Bunlar duyurulursa daha da memnun olacağız.
Komutanım, bu bizim Emre Eşek Kalem'den sana yanına gelmek ister.